biriysem onu bırakmalıyız. Olamaz. Hayır Aslan. <laughs> Beni daha fazla kızdırma. Valla <laughs> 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 artık sen benim küçük bebeğim. <gülüyor> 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 bebeğim. Bebeğim. <laughs> bebeğim. nasıl atacaksın? Oh arkadaşlar. O! Oh, masal çok güzel takla atıyor. Çok güzel. Çok güzel takla atıyorsun Masal. Çok beğendim. Vay oh, çok güzel. Bekle bir tane daha, bir tane daha bekle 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 orada bekle. Masal dikkat et, dikkat et Ah! Masal! Çok karanlık oldu. Masal! Masal neredesin Masal? Masal! Masal, elektrikler gitti neredesin? <laughs> masal! Masal yok. Masal! Masal neredesin kızım? Masal! Masal neredesin? Masal burada mısın? Masal, masal, masal kayboldu ya, masal nerede? Masal, neredesin masal? Masal neredesin? Üf, masal kayboldu bir anda ya. Masal, masal, masal yok. Üf, masalı nereden bulacağım şimdi ya? Masal nerede ya? Masal ya, masal. Hah! masal. Masal ne oldu sana? Ne oldu kızım? Hii. Aa masal ne oldu? Masal dur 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 açacağım ağzını. Hii. Takılmış. Aa çok takılmış dur. Aa, açtım masal. Hii. Ellerini de bağlamışlar ya. Çıkar şu ellerini Çıkar çıkar çıkar. Nereye kayboldun bir anda karanlıkta? Ya birisi beni aldı göremedim. Göremedin mi? Kimdi nasıl biriydi? Masal çok korktum seni kaybettim diye ya. Kim kaçırmak ister ki seni? Kaçırmasınlar seni e ya. Şey ya, ya. ya. Baksana bağlamışlar masalı ya. Bantlarla bağlamışlar. Hih. Masal içeriden ses geliyor. Bu da ne? E, bu ne? Bu ne? Elinde bir şey o, Masal kaç, e kaç e elinde, e bir şey yok. var. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kapat kapat. Ay kapı kapanmadı masal. Kapıyı kapat çabuk. Masal o da neydi öyle? Sıkı tuttum tamam mı? Tuttum tuttum tuttum. Bir şeyler atalım. Onun ayaklarını kıralım. Bir şeyler yapalım. Onu yok. Hayır oraya koymayalım. Ona bir şeyler fırlatsan yere düşmez mi? Tamam tuttum ben sıkı. Sen git bir şey sıkı tuttum. Onu mu fırlatacaksın? Yok yastık fırlat bir tane yastık. Koş yastık al bir tane. İki tane mi aldın? Hepsini fırlat ona. Aç kapıyı fırlat hepsini. Gel gel gel. gel. Çok, çok. En büyüğünü fırlatalım. En büyüğünü fırlat. en büyük Nasıl? Korksun. En başta Evet hepsini atalım gel. Evet. Korsun. Bekle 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 yavaş. Kapıyı açtığım anda dikkatli ol, dikkatli ol tamam. Sana saldırmasın. Dikkatli ol dikkatli ol. Evet. Fırlat fırlat fırlat. Fırlat. Hepsini fırlat. Hepsini fırlat. Aa bana fırlattı masal. Hepsini fırlat. Vur. Aa masal. Masal yere düştü yine sürünerek geliyor baksana. Sürünerek Neydi? geliyor. Gel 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 kaç kaç kaç. Sürünerek. Gel. Aa yine kapıyı. Hii, az daha elin sıkışıyordu. Dikkat et. Masal yine sürünerek geliyor ya. Ha? Yine asılmış. Masal sıkı tut kapıyı. Sıkı tut sıkı tut. Sıkı tut. Aa, aa masal. Masal düştü yere. Masal çok sert vuruyor kapıyı. Masal dikkatli ol. Kaçsın. Masal, masal sıkı tut kapıyı sıkı tut sıkı tut sıkı tut sıkı tut. Aa, masal kapı açıldı yere düştü masal yine ışıklar gitti masal masal kaybolma masal neredesin ses ver masal masal tuttum elini tuttum elini ay masal seni çekiyorlar masal masal nereye gitti masal gitti masal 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 neredesin masalı yine götürdüler ya masal masal seni götürdüler yine masalı yine aynı yere mi götürdüler acaba bakalım burada mı masal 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 burada yok Nere gitti acaba içeride mi? Masal, Masal neredesin? Kuş, Masal nerede söyler misin? Masal yine kaçırıldı ya. Üf. Nereye kaçırıldı acaba Masal ya? Masal! Masal ses ver. Masal, Masal. Aha. Masal. Masal. Ay, masala bakın ya yine yine Masal kim yakaladı? Yine o mu geldi ya? Hii. Masal sana bir şey söyleyeyim mi? Elektrikler Kesildi ama seni yakalamaya çalışıyor. Çek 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 ellerini çek. Çek alttan çıkart. Aa bunu nasıl keseceğiz? Dur şuradan keseyim onu. Yine yine masalı kaçırmaya çalışıyor. Masal ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane el feneri alacağım. El feneri alacağım. Taklatacağım. Taklatma taklatma masal seni kaçırıyorlar. sen taklatmayı çalışıyorsun. Masal'ı kaçırıyorlar. masal. Bir tane el feneri masal taklatma lütfen. Seni kaçırırlarsa bu sefer yakalayamam bak lütfen. Hayır hayır dikkat et dikkat et. Yine kaçırırsa seni yakalayamam nerede oldu? Masal ne oldu? <laughs> masal bayıldı masal. Masala bir şey oldu masal. Masal. Dur bekle geliyorum hemen masal bekle geliyorum. Masal neredesin? Masal. Masal. Masal yine kayboldu masal neredesin masal? Ben gelene kadar yine elektrik gitti, ışıklar gitti. Işık, ışık, ışık. Işık yanmıyor mu? Aha burada yandı ışık. Hii. Masal. Aa, Masal'ı bu sefer kaçırmamış. Masal. Masal. Dur geliyorum hemen, sana ilaç getiriyorum Masal. İlaç getiriyorum, hemen geliyorum. O biriysen onu bırakmalıyız. Olamaz. Hayır Ne? Abla kızdırma. <laughs> artık sen benim küçük bebeğim. <gülüyor> bebeğim. <gülüyor> bebeğim. <gülüyor>